Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle tripodumu kaybetmişim. Videoyu maalesef. O yüzden kendim çekeceğim. Ekranı inşallah fazla kaydırmam. Bugün makinemizin yanındayız. Çünkü yükleme yapacağız. Yumurtalarımız. Öncelikle bilmeyenler için benim kullandığım makine Efe Kuluçka 56'lık bir makine. 4 çıkım aldım daha öncesinde. En fazla 56'dan 30 tane falan çıktı. 30'dan fazlaydı sanırım. Bakalım bu sene, o geçen sene acemilik diyelim. Bu sene neler olup bitiyor öğreneceğiz. Çıkım oranı nasıl? Yani ben de bu sene öğreneceğim. Şimdi bu benim öncelikle kendi yumurtalarım. Aslında bir tane daha folluk da vardı. Sultanın yumurtası vardı. Benim yumurtalarım biraz <laughs> pis niyeyse. Ya bunlar çünkü başka yerlere yapıyorlar falan. İşte böyle kameramanınız olmayınca, evde tek olunca böyle oluyor. Bu benim siyah tavuğumun yumurtası, yeşil. Bakalım. Yeşil. Bunlar mavicilerin yumurtası. Kırık mı var? Bakın kırık. Gördünüz mü? Bunu makineye koymuyoruz. Bak kontrol yapacağım şimdi hepsini. Kırık olabiliyor böyle. Dikkatli olun. Bak mesela horoz mu çıkacak? Merak ettim şimdi. Bilmiyorum yani doğru mu yalan mı? Neyse onları ben bunları sileceğim zaten. Silerken de bakarım. Ben bunları sileyim, güzelce temizleyeyim. Sonra üstlerine harfleri yazacağız. Burada sürpriz yumurtalarım var. Onlardan da bahsedeceğim birazdan. Şimdi güzelce, yani güzel <laughs> sayılır. Sildim. Üstlerine isim yazacağım. Ona göre bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mavi, 1, 2, 3 yeşil, 1, 2, 3, 4 tane de Hint yumurta koyuyorum. Kendimden şöyle göstereyim. Eğer şey doğruysa, hani sivri olan horoz falan muhabbet var ya. Bakayım. Yani bilmiyorum <laughs> ne kadar horoz çıkar. Şimdi isimleri yazayım.
Düşme düşme. Şimdi Hint Ümit abi de getirmişti. E yazıyorum ben. Ben bunların hepsini yazayım. Tek olmanın zorlukları. Sonra videoya tekrar devam edelim. Evet, şimdi benim kendi yumurtalarımı yazdım. E yazdım. Bakayım. Evet, hepsinde de var. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Bunu daha öncesinde açtım. En güzelini en sona. O sürpriz. Şimdi merak edip ben açmıştım. Bunlar da bıldırcınları 3 gün sonra koyacağım. Çünkü bıldırcınlar biliyorsunuz 18 günde çıkıyor. 3 gün sonra bunları yerleştireceğim. Bakayım kaç yumurta var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kendi yumurtam 2, 5, 13, 13 kendi yumurta, 14, 27, 33, 34, 35, 36, 37. Tamam, denk geliyor herhalde <laughs> sanırım. Boşluk olursa da bilmiyorum. Şimdi bu Hint yumurtası bakın. Bak benim Hint'ime bakın, buna bakın. Ya. Bilmiyorum, bu yuvarlak. Maşallah. Bunlar tabii ki daha büyük. Benim yumurta Hintlerim değil mi? Küçük yapıyor. Şimdi bu da Ümit abinin. Ümit abiye de buradan teşekkür ediyorum. Gülen yüz gibi oldu. Ü, Ü, Ü. 18. günde altlarına halı kaydırmazlar var ya, onlardan koyacağım. Çünkü biliyorsun civcivlerde, özellikle bıldırcınlarda ayak kayması çok oluyor. O yüzden hep ayakları böyle açılıyor gibi oluyor. Kaç tane mavi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sanırım. Bunları da yerleştirelim. İnşallah güzel çıkım alırız. Benim mavicilerim orijinal değil. Benim mavicilerim bilmiyorum neyle neyin kırması ama maşallah her gün yumurtluyorlar. Fire vermiyorlar. Şimdi bunları da buraya yerleştireyim de bunlara da bir şey olmasın. Bunu da Ümit abiye çıkartacağız. Benim zaten bıldırcınım var. 4 tane. Onlar bana yeter. Ya bıldırcın çok küçük oluyor. Baksanıza ya. Küçücük yumurtası.
Tamam. Bunlar burada yerini alıyor. Evet, en önemlisi. Nerelerden geldi, nerelerden. Bakın. Paketleme çok güzel. Çok teşekkür ederim. Bu Resul abimden hediye geldi. Şöyle şöyle. Çünkü numaralarımız var. Teşekkür ederim. Babam merak etmiş, açmış. Bakın yani gerçekten 10 numara paketleme. Ben de baktım içine. Daha ama yumurtalara bakmadım. Birlikte açacağız. Eline sağlık. Cins olarak zaten şimdi yumurtadan tahmin edersiniz. Şöyle bakın. Şu niye durmuyor? Heh. Tamam. Bunları da atmayayım da. Lazım olabilir. Bakın. Cins. Cins tahmini yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şurası kırık değil bu arada. Ne olmuş? Tamam. Çıktı. Bak bak paketleme işte bakın. Özen vermek budur. İşini hakkıyla yapmak budur. Gerçekten budur. Bakın. Hiçbir şeyden kaçmamış. Şöyle sıra sıra Bismillahirrahmanirrahim. Bakın bembeyaz. Allah daha çok yumurta versin inşallah. Bakın bakın. Nasıl yumurtlamışlar anne. Hiçbir şey olmamış hiç. Bakın. Şimdiye çıkardıklarımda işini gerçekten hakkıyla yapıyor. Annem ya. Maşallah çok güzel anaçları var. Bana da sağ olsun hediye olarak yolladı. Çünkü ben bir gün ispenç hikayeme atmıştım. Ben öncesinde benim kaç tane ispençim vardı? 2 tane mi çıkmıştı? Daha fazla mı ne? Ama hiç ispenç büyütmek nasip olmamıştı. O yüzden ben de hikaye atmıştım. Bakın altından da çıktı. Sanırım bir tane daha var. 18 tane demişti çünkü.
Resul abi. Ha, çıkardım galiba onu. Bitti. Bakın yani. Gerçekten harika bir paketleme olmuş. Teşekkür ederim. Ne diyordum ben? Hikayeye ispenç atmıştım. Büyütmek nasip olmadı diye. O hikayeme yanıt vermişti Resul abi de. Öylelik ben sana yollayacağım dedi. Gerçekten de sözünü tuttu. Buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ve yumurtalarımızı sayalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, tam 18 tane ispenç yumurtamız var. 18 tane. Allah'ım inşallah çıkar hepsi de. 1, 2, 3, 4, 18, 19, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 39, 41. Kaç tane? 41, 42, 43, 44, 47, 50, 55. Bir tane de follukta var. Onu da alıp artık akşam falan koyarım. Hatta birazdan giderim. Ondan şimdi makinemizi kapatalım. Ben kapatıyorum. Bilmiyorum siz nasıl yerleştiriyorsunuz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve benim için en değerli olanlar tabii ki de ispençleri koyacağım. Benim makinemin viyolleri bu şekilde. 18. günde şöyle yapacağız. Çünkü benim mavicilerimle Ümit abinin karışmasını istemiyorum. Çünkü Ümit abininki kaliteli benimkine göre. <laughs> Böleceğim. Şöyle ortadan artık telle mi bölerim, kartonla mı bölerim bilmiyorum. Bunları böleceğim. Şimdi Ümit abininkileri. Bismillahirrahmanirrahim. Öpeyim de sizi yollayayım diyormuşum. İnşallah güzel bir çıkım alırız. Ya inşallah hepimizin çıkımları iyi olur. Ben sadece kendim için istemiyorum. Aa, kendi yumurtam da gitti ama neyse ya, sırası çok da önemli değil. 10. günde görüşmek üzere. Belki gerçi 3 gün sonra görüşeceğiz yumurtalar sizinle.
Bu arada yani ben makineyi falan kötülemedim değil mi? Bir şey demedim. Sadece çıkım oranını yani tam bilmiyorum. Ama tabii nasipse makineyi de değiştirmek isterim. Ama ileriki zamanlarda, şu an değil. Bakalım. Bu sene inşallah satışlarımız güzel giderse. Gerçi bu çıkımdan ispençleri kendim büyüteceğim. Onu kimseye vermem. Kendi yumurtalarımı satarım belki de. İsteyen olursa Instagram'dan yazabilirsiniz tabii ki de. Kapım her zaman açık. Sadece yumurta için de değil. Her zaman için. Çok kardeşimiz var. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Tavukçulukla ilgili. 8, 9, 14 tane kaldı. Aslında şu da kırık olmasaymış. Onu da koyabilirmişiz. Neyse, bitti hepsi de. Tekrardan Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve çalıştırıyoruz. Bakın şimdi göstereceğim. Oturtturamadık. Ve makinenizi kesinlikle straforla böyle kullanın. Çünkü ben önceden denemiştim. Öyle çalıştırmıştım. Çünkü hani civcivler çıksın merak ediyordum. Göreyim diye. Önce ben buradan susturayım. Ondan sonra konuşayım. Sonra elektrik falan gittiğinde olmuyor yani. Strafor ısıyı biraz daha koruyor. O yüzden straforla kullanmaya özen gösterin. Bakın bu burada 1.59 yazıyor. Makine 2 saatte bir döndüğü için bu da geri sayım yapıyor. Bu zaten gün. Bu sıcaklık. Bu da nem. Daha demin öttü. Çünkü nem ve sıcaklık yani olması gerektiği derecede değildi. O yüzden öttü. Makinemi seviyorum o yüzden. Adamın makine. Oy benim güzel kızım. <laughs> İnşallah güzel çıkım alırım diyorum. Ve yumurtaları veren, yollayan herkese teşekkür ederim. Tavuklara da teşekkür ederim. İnşallah bol bol yumurtaları olur diyorum. Bakalım, ben de kendi tavuklarımın ilk kez yumurtasını alacağım. İlk kez yumurtasını almayacağım, pardon. İlk kez civcivini alacağım. İnşallah nasipse, bilmiyorum. Gerçi bu boş olacağını düşünmüyorum da benimkilerden. Bir tane olabilir. O da galiba yeni yumurtladı birisi. İlk yumurtası mıdır nedir? Emin de değilim.
Onun dışında dolu duruyor. Ya şu paketleme gerçekten de harika ya. Bakayım yumurta yok değil mi? Aman. Aman bunlar çok değerli. Çok teşekkür ederim ya. Emeğine sağlık. <laughs> Tavuklara da sağlık. Benim aldığım ilk hediye yumurta. Ve uzaktan aldığım ilk yumurta. O yüzden benim için çok değerli ya. Gerçekten de yeri ayrı böyle ne bileyim hediyeleşmek gerçekten de farklı ya. Çok teşekkür ederim ya. Bakın. Aa, Sude hayvancılık. Bunu görmemiştim. Çok güzel anaçları var maşallah. Yumurta satışı var mı bilmiyorum. Şimdi videodan sonra zaten teşekkür için tekrardan yazacağım. O zaman sorarım, eğer civciv satışı varsa ve isteyen de olursa bana ulaşabilir. Çünkü yani böyle güvenilir insanı bulamazsınız. Her yerde bulamazsınız. Ben de daha öncesinde civciv almıştım. Ama hiç memnun kalmadım. Çoğu kişi de tanır ama memnun kalmadım. Söylüyorum. O yüzden böyle güvenilir insanlara ihtiyacımız var. Aldım. Ertesi gün engel yedim falan fistan. Başıma geldi. Neyse. Hepsine de teşekkür ediyorum. Videomu da burada sonlandırıyorum. 3 gün sonra bıldırcınları yerleştireceğiz inşallah. Ama ben bu videoyu sanırım atmış olurum. O yüzden bilmiyorum. Bıldırcınları da çekmem sanırım. Bıldırcınları ne yaptım ben? Bıldırcınları ne yaptım ben? Heh, buraya koymuşum. Nemi de şöyle ayarladım bu arada. Yani böyle yaptım. Öbürküsü çok küçük geliyordu ve patlamıştı bende. Bu daha mantıklı geldi benim için. Serum sistemi yapmayı düşünüyorum ama bilmiyorum. Yaparsam onun da videosunu çekerim elbet. Atarım. Neden ben videolara hiç veda edemiyorum ya? Hep konuşup duruyorum. Onu fark ettim. Ve videolarım da izlenmiyor. Küstüm. <laughs> Şaka şaka. İzleyenlere çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. 10 gün sonra görüşürüz.